O aşağıda haç sınırlarda demek ki yakmışlar. Komple her taraf yanıyor.
Oo, buraya gelmiş ya.
Hey, abi bunu bilerek yakmışlar. Bu tarafta yolda geçemez bu yangın. Bunu bilerek yapmışlar.
Aha.
Ha, itfaiyecilerdir. Ara ver bana orada.
Ula ula ula. Tam buraya yanmış ya. Görüyorsun. Yangın içinde güzel ha.
İyi akşamlar. Efendim?
Sen gel o. Bize yakmıyorsun. Hadi.
Abi Üç Ağaç Merkez Köy, Hal'la Üç Ağaç arası. Bizim Üç Ağaç köyünden girecekler.
Şu anda burası Hal Üç Ağaç arası pit bölgesi. Çok büyük bir yangın. Hem yolun alt tarafında.
Ancak yolda itfaiye müdahale edebilir. Abi siz itfaiyeci misiniz?
Bakın ta geriye kadar çok büyük bir alanda yangın çıkmış.
Ben İdris itfaiyeden emekli. Abi Üç Ağaç Merkez Köy.
Ya bu buraya ne yaptı? Aa, buradan yani gelmiyor.
Abi bak. Şuraya geliyorsun, yukarı Çakmak yok mu? Çakmaktepe. Evet. Tamam, bizim itfaiyeciler bana arıyor. Efendim İbrahim. He. Orada ormanı yönlendirsinler, bak bizim köyden gitsinler, öbür tarafta çok uzak ha. Benim numaramı ver, benden irtibata gelsinler. Bunlar yolu bulamazlar ha. Bizim köyün bayağı bir arka tarafında. Hal'la bizim köyün arasında. Yani
Arkadaşlar çok büyük bir arazide yangın. Bakın yolun alt tarafına kadar şu ışık görünen her taraf yanıyor. Bu gördüğünüz ışıklar her taraf ateş. Şu yanda çok büyük bir yer yanıyor. Çok geniş bir arazi arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Elazığ merkeze bağlı Üç Ağaç Halköy'ü arası pit bölgesinde çok geniş bir arazide bakın. Şu gördüğünüz bütün ışık olan yerler yanıyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi çok büyük bir alanda yangın var. Biz farkına varınca hemen yetkili yerlere haber verdik. Şu anda da itfaiye geliyor. Orman, jandarma, itfaiye bu tarafa doğru geliyorlar. Arkadaşlar, Allah korusun. Allah esirgesin. Bakın, görüyorsunuz araziyi. Burada binlerce hayvan telef oluyor, yanıyor şu anda. Arada bende terlik var ha. Terlik var. Ben gidip bir ayakkabı bir şey giyip geleyim. İnanılmaz bir yangın arkadaşlar. Bakın şu ışık görünen yerler hep kısım kısım yanıyor.
Ev var, bahçe var. Bak bu üstte hemen bir yol var. Burayı önünü kesin. Tamam.
Abi bak şimdi.
Ormanı da ben istedim. Orman gelmedi mi?
Öyle değil.
Tamam abi, tamam, sen fark etmez. Sen ben burada git. Git abi. Ver, ben dükkanı aç abi.
Burgusunu alın, burgusunu alın.
Dönder abi, kendi olduğu yerden şeye dönder ki burgusu gelsin. Abi o yardım et. Kemal abi, abi. O hortumu biraz ver ki abiye yardım et.
Gaz ver biraz.
Kaç metre bu hortumları? Hele ortak bu hortumu aç gel. Çekin gel. Hele tut bizi. Hortumu al gel ha.
Tamam abi, yeter, fazla açma, buraya toplarız. Fazla yok Fatih abi, açma. Biraz gaz ver. Gaz ver, gaz ver.
Geç, geç, ileri geç, gidiyor. İleri nereye gidiyor? Kayalıkta geçemem. O yanda söndürmüş gelmiş oradan.
Ver dayı, biraz yerden geç. Biraz, biraz, biraz.